Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün efsane bir challenge ile karşınızdayım. Bugün Ceren'le bir çark challenge yapacağız. Challenge'ımızın olayı şu. Şu an bir set eklenmiş, rahibe seti, çöl rahibesi ve çöl rahibesi artık adı her neyse. Ceren tamamlarsa Ceren bana bir şey aldırabilir. İstediği mağazadan istediği pahalı bir şey aldırabilir. Eğer ben kazanırsam ben Ceren'e bir şey aldıracağım. Olayımız bu. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca zaten Ceren her çıkardığında göreceksiniz zaten. Yani benim kameram altta, Ceren'in çıkardığı şeyler de üst tarafta olacak. Hemen böyle bir çarka girelim. Evet, hemen hızlı bir şekilde çevirmeye başlayalım. Bu arada Ceren'in kamerası üstte, benimki de altta, bunu unutmayın. Evet, 3 geldi. Umarım yenidir. Yeni değil, olsun, hiç önemli değil. Çevirmeye devam edelim. Ceren bir parça çıkarmış bile. Evet. Evet. 2 geldi, okey. Oha lan, Ceren bir parça daha çıkardı. Ne biçim şansı var ya. Oğlum Ceren kesin kazandı ya. Hadi be, 3'te dur ya. 3'te dur be. Neyse, devam edelim. Hemen hızlı bir şekilde çevirmeye devam edeceğiz ve oha, hepsi bir ya. Ya bu kadar da olmaz ya. Yuh ya. Of, neyse, çevirmeye devam edelim. Bu arada Ceren çarkları bitti. Güzelim, ne yapacaksın? Evet, Ceren geri dönüşüme gitti geldi. Şimdi Ceren 100 çark alacak herhalde. O bir parça çıkardım. Yes, bir parça çıkardım sonunda. Çöl Prensi üstünü çıkarmayı başardım. Ceren 100 çark aldı bu arada. Evet, yine bize bir geldi. Bize birlerden başka bir şey geldiği yok. Hadi be. Bizim çarklar bitti arkadaşlar. Biz geri dönüşüme gidip tekrardan geleceğiz. Evet, Ceren çark çevirirken biz de bunları satalım. Hemen 72.000 altın oluşturup 100 çark almak istiyorum. Ama merak etmeyin, Ceren'in çark çevirdiği ve kazandığı şeyleri de size göstereceğiz. Ama ilk önce hızlı bir şekilde bunları satalım. Hem şöyle satalım. Direkt 72.000 yapmak istiyorum. Hızlı bir şekilde.
Evet, evet 69.000. 70, bir dakika 70.000 yaptım. Evet, hemen hızlı bir şekilde şey yapalım. Bunları da satalım. Evet, ben çarka gidiyorum arkadaşlar. Çarkta tekrar sizlerle beraber olacağız. Evet, çarka geldim. Hemen hızlı bir şekilde 100 çark alıyorum. Bu arada Ceren'in kamerası yine üst tarafta, bunu unutmayın. Evet, ilk onluğumuzu çevirdik. Bir şey gelmedi, olsun, önemli değil. Hemen hızlı bir şekilde çevirmeye devam ediyorum. Hadi be, bundan da bir şey çıkmadı. Ya yuh ya, 3 ver. Artık 3 bile vermemeye başladı ha. 2 tane 3. Yeni değil. Hadi olsun. Hala hiçbir şey yok. Bu arada Ceren arkadaşlar şimdi geri dönüşüme gidiyor Ceren. Biz de birazdan zaten geri dönüşüme uğrayacağız. 30 tane kaldı. 4 yıldız ayakkabı ne olur yeni olsun, ne olur yeni parça olsun. Zaten olsa şaşardım. Of. 2 tane 3. Ve sonunda onun başlığını da kazanmayı başardım. İşte bu, işte bu, işte bu. Evet, Ceren hala geri dönüşümde altın yapmaya çalışıyor. Ve 2 geldi. Olsun, önemli değil. Eski efsane kovboy. Ve yine ayakkabı, ne olur yeni ayakkabı olsun. Ya yuh ya, böyle bir şans yok ya. Çıldıracağım ya. Neyse biz geri dönüşüme gidelim arkadaşlar. Ceren de burada çevirmeye devam edecek. Evet, hemen bunları hızlı bir şekilde satalım. Ceren hala şu an geri dönüşümde geri dönüşüm diyorum ya. Ah, aynı anda iki şekilde konuşamıyorum, konsantre olamıyorum. Hemen hızlı bir şekilde paylaşalım. <laughs> Satalım ya, ne oluyor bana ya? Bir dakika, hemen onları hızlı bir şekilde satalım. 11.000. Ceren hala çarkta, onu size göstereceğiz zaten. Evet, güzel. Birileri bitiyor. Şöyle hızlı bir şekilde satıyoruz. 15.000, 16.000. İkileri hızlı bir şekilde satalım bunları da. Galiba hepsini satacağım. Büyük ihtimalle elmaslarımın yarısını, yani 200, 400, 6 artık ne kadar gerekiyorsa bir yüzlük çark daha almak istiyorum. O güzel, ben seni yeneceğim. Kararlıyım. Sat sat. Ha, bu elmasmış, okey. Sat sat sat. Şunları da sat. Evet, dörtlere geçelim çünkü yetmedi. Dörtleri de satalım. Bu arada Ceren nerede şu an? Bakayım.
Ha, Ceren burada. Güzelim sen tamamladın mı? Bir bakayım ben özel mesaj. Bakayım ben özel mesajlara. Sana da iki parça çıkmış. Okey, bana da hala iki parça. Hemen biz 200 elmasımızı dönüştürelim. Şöyle dönüştürüyorum. Dönüştür. Ve dönüştürdük. Evet, hemen hızlı bir şekilde tekrar çarka giriyoruz. Evet, kaldığımız yerden hemen 100 çarkımızı tekrar alarak dönüştürmeye devam ediyoruz. Ceren de dediğim gibi kamerası üstte. Şöyle hemen hızlı bir şekilde dönüştürelim. Evet, 3 yıldızlı şapka. Şapka gerek yoktu. Galiba küpesi eksik. Bir de bir parça daha var. Değil mi? Evet. Hızlı bir şekilde. 3 yıldızlı üst geldi. Yalnız bu işime yaramaz. Evet, Ceren'e de 3 geliyor ama maalesef yeni çıkartamıyor Ceren. Ceren'e çok fazla 3 geliyor ama yenisi değil. Yani tabii yeni lazım. Oo, Ceren yeni bir parça çıkardı şimdi. Oğlum bir... Ve ben 4 yıldızlı seti tamamladım. İşte bu, işte bu, işte bu, işte 4 yıldızlı seti tamamladım. Oğlum bir de bunun ardında 5 gelse var ya, süper bir şey olur ha. 1 geldi, okey. Şunlar da Ceren'in galiba şeyleri bitti. Evet, Ceren geri dönüşüme gitti geldi. Evet, bir parça, son bir parçam kaldı. Benim de bir parçam kaldı. Evet, Ceren'e yetiştim. Of, güzelim, o sana gelen 3 yeni sandım. 5, 5, 5, 5, 5. İşte bu. 5 geldi. Ki satarım. Yani yeni değil ama olsun, satarız. Devam edelim. Hala bir şey yok. Ceren'e de 3 bayağı geliyor. Buradan görüyorum. Bayağı 3 geliyor ama yeni çıkartamıyor. Evet, Ceren tekrar geri dönüşüme gitti geldi. Evet, bizim de çarklarımız bitti. Bir bakalım. Hangisi eksik ya? Şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Küpe eksik. Evet, küpe eksik. Evet, hemen geri dönüşüme geri dönelim. Ceren tamamlamamış değil mi? Bir bakalım. Yok, Ceren daha tamamlamamış. Hemen hızlı bir şekilde giriyorum. Bunları hızlı bir şekilde satalım. Bazı yerleri keseceğim arkadaşlar. Ceren hala çarkta. Umarım bunlar bana yeter. Beşlik de var tabi. Ama büyük ihtimalle yine bazı elmasları altına dönüştüreceğiz. Evet. Sat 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 sat. Sat. Tamam, bunlar da yeter. Evet. Hemen şunları da satalım ve beşliği de satıyorum.
65.000 oldu. Elmasları 8 elması altına dönüştürüyoruz. Ve tekrar hemen çarka geri dönüyoruz. Evet, hemen hızlı bir şekilde bunu da tamamlayalım. İlk onluğumuzu hızlı bir şekilde çevirelim. Çünkü ikimizin de bir parçası var ve ben hızlı bir şekilde tamamlamak istiyorum. Ama hala hiçbir şey yok ya. Hadi ne olur olsun. İşte bu. Ben tamamladım. Tamamladım güzelim, gel gel. Tamam, ben tamamladım. Bitti bitti. <laughs> Çık. Bitti güzelim, gel gel. Geri dönüşümdesin, gel. Ben bitirdim, gel gel gel. Gel bakalım. Evet, hızlı bir şekilde <laughs> ben tamamladım. Bakalım efekti nasıl, merak ettim ya. Şu maskeyi çıkartalım. Lan. Bir dakika, çık bakalım. Lan bunun efekti Valhalla setine benziyor lan. İlginç. Evet, gelelim konuya. Bakalım Ceren'e nasıl bir ceza vereceğim. Bir düşüneyim. Evet arkadaşlar, Ceren Canvan'da bulunan 1000 elmas değerinde bir VIP çantası alacak. <laughs> Lan tokat vuruyor bir de. Evet güzelim, seni bekliyoruz. Giy o çantayı, VIP çantası 1000 elmas, hadi bakalım. Ve işte aldı. <laughs> Lan, istediğin kadar vur vur. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.